Sağlık ve fitness ailesi. Buğday çimi ve limonla alkaliniteyi artır, karaciğerini temizle. Karaciğer yağlanması mı asidik yük bindiriyor? Bu alkalin booster smoothie ile klorofil detoks yap, C vitamini yükle ve güne enerjik başla. Sadece dört malzeme, iki buçuk dakikada hazır. Hadi mutfağa sen de dene, alkalini yükselt. Bu alkalin ve antioksidan bombası için ihtiyacın olanlar. Bir yemek kaşığı buğday çimi tozu, tam bir klorofil süper gücü. Bir adet limonun suyu, taze sıkılmış C vitamini ferahlığı. Bir orta boy armut, tatlı lif dengesi için kabuğuyla kullanacağız. Ve yarım su bardağı su, kıvamı tamamlamak için istersen buzlu yapabilirsin. Bu kadar basit alkalin malzemelerle karaciğerine bilimsel bir temizlik vermeye hazır mısın? Şimdi hazırlayalım adım adım enerjik bir başlangıç. Adım bir. Blender'a buğday çimi tozunu ve limon suyunu ekle. Limonu taze sık ki C vitamini kaybolmasın. Adım iki. Armutu doğra ve ekle. Kabuğuyla birlikte lifleri koru ki alkalin etki artsın. Adım üç. Suyu dök, kapağı kapat ve kırk saniye yüksek devirde karıştır. Pürüzsüz, yemyeşil bir booster olana kadar. Hemen tüket, güne enerjik başla. Buz katarsan ekstra ferah olur. Peki neden bu smoothie karaciğerine alkalin bir destek sağlıyor? Buğday çimi klorofil ile detoks yapar, karaciğer toksinlerini nötralize ederek karaciğer yağlanmasının yarattığı asiditeyi azaltır. Limon, C vitamini antioksidanı sağlar, oksidatif stresi düşürerek detoks enzimlerini aktive eder. Bu bilimsel detoks etkisi yağlanmaya bağlı semptomları iyileştirmeye yardımcı olur. Haftada üç kez dene, alkalini yükselt, tarifi yap ve yorumlarda enerjik başladım diye paylaş. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yeni alkalin tarifler için zili de aç. Sağlıklı kal, görüşürüz.